Herkese merhabalar. Bu hafta Perşembe günü iki tane halka arz onaylandı SPK tarafından. Bunlardan birincisi Smart Güneş Teknolojileri. Onun izahnamesini okudum. Sizlerle paylaştım. Sayfamda bulabilirsiniz. Bu da ikincisi Ensari Deri. Bunun da izahnamesini, onaylı izahnamesini okudum. Sizler için önemli, faydalı olabilecek yerleri çıkarttım ve mali tablolarına baktım. Şimdi bunları hep birlikte inceleyelim ve halka arza girip girmeyeceğinizi kendiniz kararınızı veriniz. Talep toplama tarihleri 16-17 Mart saat 10.30'da 13.00 arasında gerçekleşecek. Çarşamba, Perşembe günü. Dağıtım şekli tamamen eşit dağıtım şeklinde olacak. İşlem kodu ENSRI. Ödeme şekli nakit blokaj, T1 ve T2 de var. Oralardan da işlemlerinizi bir hisseyi satıp alabilirsiniz. Halka arz fiyatı 14 TL. İskonto oranı %20.5. Dağıtılacak pay adedi 8 milyon 500 bin lot. Halka arz büyüklüğü 119 milyon TL. Çok büyük bir halka arz değil. Küçük bir halka arz. Halka arz büyüklük olarak TL bazında. Onu söyleyebilirim. Halka açıklık oranı ise %23. Fiyat istikrarı yok. Taahhütlerine baktığımız zaman bir yıl boyunca bedelli sermaye arttırımı yapılmayacağı ve bir yıl boyunca pay satılmayacağı, halka arz fiyatının altında satış yapılmayacağı taahhüt edilmiştir. İşlem yeri ana pazar. Konsorsiyum liderine baktığımız zaman Metro Yatırım Menkul Değerler AŞ. Aracı kurum ise tamamen eşit olduğu için Borsa İstanbul'da işlem yapmaya yetkili tüm banka ve aracı yatırım kuruluşlarından işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Tahsilat oranlarına bakmaya gerek yok. Yurt içine, bireysele, yurt içi kurumsala ve yurt dışı kurumsala tamamen %100 eşit. Bu küçük yatırımcılar için iyi oluyor. Çok başvuru oluyor ve birkaç tavan gidiyor. Özellikle son halka arzlara baktığımız zaman bunu söyleyebilirim. Önemli hukuksal sorunu göremedim. Halka arzdan toplanan paralar ne yapacaklarmış ondan bahsedeyim biraz. %40 ile borç kapatacaklarmış. %30 ile deri alımı yapacaklarmış. %15 ile işletme sermayesi, %15 ile buğday alımı. Bu biraz farklı bir şey gördüm orada. Bir un fabrikası satın almışlar ve buraya un üretimi için buğday alacaklarmış. Yani deri dışında bir sektöre daha giriş yapıyorlar. Bunu da söylemek istiyorum.
Dediğim gibi şirket 93 yılında kurulmuş. İstanbul merkezli. Deri alanında işlerini yapıyor. Anonim şirket seviyesinde. Ondan sonra birçok ülkeye ithalat yapıyor. Şurada göstereyim. Güney Kore, İtalya, Hindistan, Çin, Hong Kong, Polonya. Dediğim gibi kuzu derisi üzerinde ve başka bir yerde gibi 9 milyon adet, 9 milyon adet evet ayakkabı üretmişler geçen yıl. Bunun gibi deri alanında faaliyetlerini gerçekleştiriyorlar. Yani bunun bazında da bu yıl itibariyle de un üretimine gireceklermiş. Şirketin patronu Muhammed Nuri Ensari tamamen kendine ait bir ortağı yok. Burada gördüğünüz gibi. Ve halka açıklıktan sonra yani %23.29'u halka arz olduktan sonraki payları ise %68.49 B pay grubunda, A grubu payında ise 8.22 bir paya sahip patron. Finansal tablolarına baktığımız zaman dönem varlıklar ve duran varlıklara bakalım ilk olarak. Dönem varlıklar 2019 yılında 69 milyon, 2020 yılında 68 milyon, 2021 yılında 116 milyona çıkmış. Bu tabloyu da neden böyle koyduğumu da söyleyeyim. Tablolar genelde 2021'in 3. çeyreğine kadar vardı. Diğer tablolarında ise ek 3A'da 2020 ve 21'i almışlardı. Ben burada 2019'da eklemek için böyle yaptım. Onu söyleyerek devam edeyim. Duran varlıklarına baktığımız zaman 84 milyon 2019'da, 89 milyon 2020'de, 2021 yılında 172, toplam olarak 154 milyon toplam varlığı, 157 milyon 2020'de, 2021 yılında iki katına yaklaşık çıkartmış. Yani büyüyen bir grafik izliyor. Şirket kendini büyütmeye gitmiş. Bu büyütmeye bakalım şuradan kısa vadeli borçlarla veya uzun vadeli borçlarla mı yapmış? Kısa vadeli borçlar 2019 yılında 77 milyonmuş. 2020 yılında 71 milyon. 2021 yılında ise 148 milyon olmuş. Yani burada da borcu artmış doğal olarak dönem ve duran varlık, toplam varlıklara bakarak. Uzun vadeli yükümlülükler ise 21 milyondan 22 milyona çıkmış. 2021 yılında ise 45 milyona çıkmış. Yine iki katına çıkmış. 2019 ve 2020 yılında şirket pek bir faaliyet yapmamış. Yani burada gördüğünüz gibi toplam varlıkla da 154'ten 157 milyona çıkmış. Burada da yani bakın 21'den 22'ye, 77'den 71'e çok bir şey yok. Öz kaynaklar ise 55 milyon 2019 yılında, 2020 yılında 63 milyon, 2021 yılında 93 milyon. Gayet iyi bir öz kaynağı var. Yani kısa vadeli yükümlülükler biraz az olsaydı 2021 yılında, yani öz kaynakla başa baş vesaire olsaydı daha iyi olurdu. Alt tarafta da faaliyet karlarına bakalım.
Faaliyet karları 3 milyon 2019 yılında, 23 milyon 2020 yılında, 2020 yılında 44 milyonluk bir faaliyet karı var. Dönem net karına baktığımız zaman 1 milyon 736 binlik 2019'da, 2020 yılında güzel bir artış gerçekleştirmiş. 7 milyon 697 bin kadar bir dönem karı yapmış. 2021 yılında ise 27 milyona kadar arttırmış. Bilançosu, faaliyetleri, yani karları gayet güzel diyeyim şöyle. Öz kaynakları da yani çok düşük değil. Dönem ve duran varlıklar da gayet iyi. Yani çok büyük bir firma değil. Ancak firmanın büyüklüğüne göre mali tablosu da gayet iyi. Burada şirkette yani hiç zarar etmemiş. Devamlı olarak kendini büyütmeye gitmiş. Borçlarla büyütmüş biraz. Ama faaliyet karlarına baktığımız zaman da devamlı kar etmiş olduğunu görüyoruz. Tahminlerimize baktığımız zaman son zamanlardaki tamamen eşit halka arzlarda yaklaşık olarak böyle 200 ile 280 bin arasında böyle rakamlarda kişi sayısında başvuran oluyor. Buna da tahminen 250 bin kişi başvuracağını ben öngörüyorum. Yaklaşık 250 bin kişi başvurduğunda da kişi başı 34 lot düşer. Bu da 476 TL gibi bir tutar olur. Bana kalırsa buna başvurmak isteyen kişiler yaklaşık ne kadar başvursun derlerse, yani 1000 TL'nin üzerinde bence başvurmalarına hiç gerek yok. Yani 500 TL ile 1000 TL arasında belirleyeceğiniz bir rakamla başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Ona göre kendiniz değerlendirin. Ben bu halka arza başvuracağım. Sizler de kararınızı veriniz. Girip girmemekte. Dediğim gibi yaklaşık olarak da muhtemelen 500 TL gibi bir pay düşecek herkese. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın.